Herkese selam. Umarım keyifler yerindedir. Geçtiğimiz hafta borsa biraz kaybettirdi. 1.3 kaybettirdi. Cuma günü 1.99 neredeyse 2 kaybettirdi. Bankacılık endeksi de %3 kaybettirdi. Cuma günü bizde biliyorsunuz yol göstericimiz bizim takas analizi ve takas analizi şaşırtmamaya devam ediyor. Çünkü borsanın kuralı, bir hissenin güçlü alıcısı varsa yükselir. Güçlü satıcısı varsa düşer. Takas analizinde de buna bakılıyor. Bu hissenin güçlü alıcısı var mı? Güçlü satıcısı var mı? Bunlara bakılıyor. Bu da şaşırtmamaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta 21 hisse takas analizi pozitif hisseler listemizdeki 21 hisse tavan oldu. Katıldaki arkadaşlarım biliyor. Cuma günü 2 hisse tavan olmuştu. Ve Cuma günü üzgündük. Sadece 2 hisse tavan oldu diye, normalde 5-6 hisse tavan oluyordu çünkü. Fakat bugün size takas analizinden bahsetmeyeceğim. Farklı bir konudan bahsedeceğim. Size bahsedeceğim konu tahtacılar. Borsada bir efsane dolaşır. Denir ki tahtacı istediği şekilde hisse senedini aşağı ya da yukarı götürür. Borsanın kralı, hissenin kralı tahtacıdır. Onun izni olmadan yaprak kıpırdamaz. Gerçekten de bu düşünceler doğru mu? Borsaya yeni giren çok arkadaşımız var. Bir defa neden tahtacı deniyor bu insanlara? Bu tabir nereden geliyor? Ve öte yandan tahtacıya neden ihtiyaç duyuluyor? Yani borsa bir serbest müzayede alanıdır. Eğer bir manipülatif durum varsa neden buna izin veriliyor? Söylendiği gibi tahtacı hisseyi istediği gibi aşağı yukarı çıkarabiliyor mu? Ya da benim bir hissem var, adı A hissesi olsun. Hissemin tahtacısı kim acaba? Ya da hangi kurum? Bunu nasıl, nereden öğrenebilirim? Ve tahtacı kimin malını alır? Kimin malını satar? Aldığı parayı nasıl kazanır tahtacı? Yani nasıl para kazanır? Ve bu manipülatif tahtacılardan kurtulma yöntemleri nelerdir? Onların tuzakları nelerdir? En önemli kısım da bu. En sonda anlatacağım bunu. Bu sorular tek tek bu videoda cevabını bulacak arkadaşlar. Zaman kaybetmeden başlayacağız ama önce en az bu konu kadar önemli başka bir konudan bahsetmek istiyorum.
Başarılı yatırımcı yaşadığı devri iyi okuyabilen, iyi anlayabilen yatırımcıdır. Her devrin kendine göre özellikleri vardır. Geçmişte elektriğin icat edildiği dönemler olmuştur. Bilgisayarın, telefonun icat edildiği, internetin icat edildiği dönemler olmuştur. İnternetin icat edildiği dönemde buna sıcak bakan, bu konuda adım atan, internetten maksimum şekilde yararlanan yatırımcılar diğer yatırımcılardan muhakkak bir adım önde olmuşlardır. İşte şu anda bizim yaşadığımız devrin de en önemli olayı yapay zekadır. İşte bu yapay zeka silahından en üst seviyede, nirvana seviyesinde yararlanan yatırımcılar diğer yatırımcıların bir adım önündeki yatırımcılardır. Yapay zekada, borsada nirvana seviyesinde en üst seviyede ulaşabileceğiniz yer ise Investing Pro'nun yapay zekasıdır. Investing Pro'da iki şekilde yapay zeka var. Burada ProPix AI bölümü var. BIST 100'ü geride bırakın ve enflasyonu yenin isimli iki tane sekmesi var. Her ay burada hisse seçimi yapılmaktadır. Makine öğrenmesi hisse seçimi yapmaktadır. İnsan duygularını bir kenara bırakarak ve bu hisselerin başarıları ortadadır. Öte yandan Warren AI bölümü var. Buraya tıklıyoruz ve hissenin adını yazıyoruz. Saniyeler içerisinde hissenin seceresini size çıkarıyor. Ahmet'e Mehmet'e sormaya gerek yok. Hızlı bir şekilde bir rapor önünüze koyuyor. İnsan duygularını da karıştırmadan. İşte bu yapay zeka programına, Investing Pro'ya en ucuz edinebileceğiniz yer bu videonun açıklamalar, yorumlar bölümündeki linki tıklayarak edinebilirsiniz. Çünkü Investing'in kendi sitesine de gitseniz bu kadar ucuz olmuyor. Normal indirimlerine ek. Ayrıca bu linkten gittiğiniz için %15'lik indirim kazanıyorsunuz. Sadece yapay zeka mı var Investing Pro'da? Hayır, saymakla bitmiyor özellik. Onun dışında mesela bir adil değer özelliği var. Adil değer sistemi var. Hisseler manipülatif olarak bazen çok değerlenirler, bazen de çok ucuz kalırlar. İşte hissenin gerçek değerini, içsel değerini, adil değerini Investing Pro'dan saniyeler içerisinde öğrenebilirsiniz. Özellikle ben uzun vade yatırımcıyım, çocuklarıma hisse senedi bırakacağım diyen insanlar bu adil değer sisteminden bana göre yararlanmaları gerekir. Onun dışında da programın bir dünya özelliği var.
Samimiyetle söylüyorum arkadaşlar, ben birçok borsa programı kullanıyorum. Ayrı ayrı aynı işi yapan iki farklı program kullandığım da oluyor. Bir dünya para veriyorum. Hiçbirinden de pişman değilim. Çünkü biz borsada bilgiyle para kazanan insanlarız. Gökten bilgi yağmayacak bize. Bir yerden edineceğiz. İşte bu programlardan ediniyoruz. Ben dedikoduya inanmam. Veriye inanırım. Veriyle iş yaparım. Sağlıklı veriler ne kadar çok, ne kadar farklı kaynaklardan gelirse o kadar başarılı olunuyor. Şimdi geçelim tahtacı meselesine. Tahtacı mevzunu bütün yönleriyle inceleyeceğiz. Bu bir şehir efsanesi mi? Tahtacı tuzakları var mıdır? Tahtacı tuzaklarından nasıl kurtulabiliriz? Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyulmuştur? Bütün bu aklımıza gelen soruları cevaplayacağız. Bu video bittiğinde bu konuyla ilgili kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Onu ifade edeyim. Öncelikle tahtacı nedir? Tahtacı tabiri nereden çıkıyor? Tahtacı yabancı ifadeyle market maker ya da literatürdeki adı piyasa yapıcıdır. Neden tahtacı tabir nereden çıkmış? Gerçekten de eskiden bilgisayarın çok yoğun olmadığı dönemlerde tahtaya hisse senedi fiyatları yazıldığı için ve bu yazma işiyle görevli olan insanlara tahtacı deniyor. Peki tahtacılarla ilgili birçok şehir efsanesi dolaşıyor. Ben birazdan tahtacı tuzaklarından bahsedeceğim mesela. Ama borsa şeffaf olması gereken, sürekli alım satım yapıldığı bir müzayede alanı. Buranın daha böyle şeffaf olması gerekmez mi? Neden böyle bir tahtacıya ihtiyaç duyulmuş ya da bir manipülatif durum varsa neden izin verilmiyor? Yani yasa koyucular neden buna engel olmuyorlar? Tahtacı arkadaşlar bir defa hisse senetlerinin olmazsa olmaz özelliklerinden biri likit olması gerektiğidir. Yani ben bir hisse senedini satmak istediğim zaman istediğim anda satmak isterim. Almak istediğim zaman da piyasadan mal bulmak isterim. İşte tahtacı hem alış tarafına hem de satış tarafına emir girer. Yani buna kotasyon deniyor. Bir koridor oluşturur. Alış tarafına da satış tarafına da emir girer. Almak isteyen tahtacının malından alabilir. Satmak isteyen tahtacıya malını satabilir. Tahtacı buradaki farktan aslında para kazanır. Yani biz mesela döviz burasına gidiyoruz. Dolar alacağız. Doların fiyatı belli. Alış fiyatı bu, satış fiyatı bu diyor. Arada da bir fark var. Şimdi o adam bu dükkana bir kira ödüyor. Dolayısıyla bir para kazanması lazım. İşte tahtacı da aslında oradaki Kotasyondan o koridor oluşturduğuna bir alışa fiyat giriyor, satıcı da fiyat giriyor. Arada da cüzi bir fiyat var. Oradan asıl parayı oradan kazanması gerekir. Ama ve lakinine geleceğiz. Buraya kadar anladık sanıyorum. Tahtacılık aslında bir ihtiyaçtan doğmuştur. Tahtacılık, market maker'lık ya da piyasa yapıcılığı hisse senedinin likit kalması ihtiyacından doğmuştur. Tahtacı hem alış tarafına emirler girer hem satış tarafına emirler girer. Hisse senedini almak isteyen alabilsin, satmak isteyen satabilsin. Aradaki farktan da para kazanır. Tahtacı bu noktada yasal olarak kimin malını satar? Kendi malını satar. Kimin parasıyla alış yapar? Kendi parasıyla alış yapar. Tahtacılık yapabilmek için, yani piyasa yapıcılığı yapabilmek için de kurumların belli kapasiteleri olması gerekir. İşte öz sermayesi şu kadar olacak, şöyle şöyle SPK yasasına göre bazı kurallar var. Bu kurallar çerçevesinde herkes kafasına göre tahtacılık yapamaz ya da piyasa yapıcılığı yapamaz. Bu kuralları SPK belirler. O özelliklere sahip olan aracı kurumlar ancak tahtacılık yapabilir. Şimdi işin bir defa tam anlayabilmesi en başına dönmemiz lazım. Yani ilk halka arz sürecine, benim diyelim ki bir şirketim var, bunu halka arz edeceğim. İlk yapacağım iş bir aracı kurumla anlaşmak. Benim halka arz sürecimi yönetmesi için, bu işlemi yapması için. Asıl bakın, yani plan safhasındayken dahi borsaya girmeden önce tahtacı işin içine giriyor. İşte o halka arzı gerçekleştiren aracı kurum aslında bunun birincil piyasasındaki tahtacısıdır. Birincil piyasada halka arz edilir. Hisse senedi birçoğumuz halka arza girmiştir. Birkaç gün içerisinde talep toplanır. Sonra hisse senedi artık normal piyasada işlem görmeye başlar. Şayet o hissenin yönetimi, yönetim kurulu bu piyasa yapıcıyla, halka arz eden piyasa yapıcıyla devam etmek isterse devam ederler. Genelde devam edilir ama o devam etmek zorunluluğu yok. Ayrıca bir piyasa yapıcı, ayrıca bir tahtacı belirlemesi gerekir ve bunu da KAP'ta yayınlanır arkadaşlar. Buradan şu soruya da cevap vermiş oluyoruz. Benim hisse senedimin tahtacısı kim? Merak ediyorum. İşte kamu aydınlatma platformuna giriyoruz. Google'ı açarız arkadaşlar. Şöyle açalım Google'ı. Buraya KAP yazalım. KAP, Kamu Aydınlatma Platformu. Açtık KAP'ı. Tıkladık arkadaşlar. Mesela bilinmedik bir hisse olsun. Adı ne olsun arkadaşlar? Bağfaş olsun. Bağfaş'ın tahtacısını merak ediyorum ben. Bak FS diyorum. Boşluk piyasa yasa yapıcı dedim. Enter'a bastım. Bir takım şeyler çıktı. Buradaki en üstteki bildirim konularına tıklıyorum. Buradaki bildirimleri görüyorum. Bakın burayı da tıkladım arkadaşlar.
Burada neymiş? Piyasa yapıcısı olarak arkadaşlar Ak Yatırım atanmış, hem de fazla bir şey de olmamış. Yani bu ayın 18'inde Ak Yatırım Bağfaş'ın piyasa yapıcısı olmuş. Yani tahtacısı olmuş. Şimdi Bağfaş'ın tahtacısı kim? Ak Yatırım. Bunu da nereden öğrendik? Kamu Aydınlatma Platformu. Kamu Aydınlatma Platformu demişken kısaca bahsedeyim. Bilmeyenler için bir hisse senedi ile ilgili bütün bilgiler buradadır arkadaşlar. Şirket kime aittir, karı mı var, zararı mı var, her şey. Bütün bildirimlerini burada yayınlanır. Şirketle ilgili bütün haberler bu kapta yayınlanır. Google'a kap işte taşıdığınız hissenin adını yazın. Kap Şişecam mesela, direkt girersiniz Şişecam'a ve bütün her şeyini buradan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde bir hisse senedinin tahtacısı nereden öğrenilir? Buradan öğrenilir. Peki yavaş yavaş geliyoruz önemli sorulara. Söylendiği gibi tahtacı hissenin kralı mıdır? İstediği gibi indirip hisseyi istediği gibi kaldırabilir mi? Yani hem evet hem hayır, tahtasına göre değişir de diyebiliriz. Ne demek istiyoruz? Bir defa hisse senetleri yine tahtacıdan girmişken amiyane tabirle patron hisseleri ve diğerleri olarak ikiye ayrılır. Yani bazı hisseler patron hisseleri olarak kabul edilir. O hisselerde tek söz sahibi patrondur. Bazı hisseler ise, diğer hisseler ise daha doğrusu patron hisseleri dışındakiler ise kurumsal hisselerdir. Onların birçok ortağı vardır. Orada bir kişinin istediği gibi hareket edilmez. Patron hisselerinde genelde aile şirketidir bunlar. Bir patron vardır, onun kardeşleri vardır, oğulları vardır. Hissenin büyük kısmı kardeşler, oğullara dağıtılmıştır. Patron istediği gibi hissede söz sahibidir. Ve genellikle piyasa değeri düşük hisselerdir bunlar. Çok da likit olmayan sığ hisselerdir. Manipülasyona açık hisselerdir. Bu hisseleri, bu tahtaları tahtacı istediği gibi indirip kaldırabilir. Ama şayet piyasa değeri hisse senedinin fazlaysa ve söylendiği gibi bir kişi yok, birden çok insan buraya ortaksa, tek bir kişinin sözü geçmiyorsa mutlaka bir yönetim kurulu başkanı olacaktır ama onun dışındaki insanlar da etkiliyse böyle hisselerde çok da fazla tahtacı bir şey yapamaz. Sonuçta mesela piyasa değeri çok yüksek bir hisse senedi diyelim ki bunu tahtacı olması gerekenden daha fazla bir fiyata çıkarttı. O zaman ne olur? İnsanlar mal satarlar ve yüksek fiyattan mal satmış olurlar. Tahtacı zarar etmiş olur. Ya da diyelim ki yine aynı şekilde böyle bir piyasa değeri yüksek bir hisseyi olduğundan çok aşağı bir seviyeye indirdi tahtacı. Bu defa ucuza insanlar mal alırlar. Yine tahtacı zarar etmiş olur. Yani tahtacı kendi Malını kendi parasıyla mal alıyor. Yine kendi malını satıyor sonuçta. Patronun malını satmaz normalde direkt olarak. Endirekt belki. Böyle bir durum vardır. Özetle şayet patron hissesi değilse ve hisse senedinin piyasa değeri yüksekse o hisselerde tahtacı istediği gibi at koşturamaz. Mesela atıyorum bir Türk Hava Yolları hissesini, bir Aselsan hissesini tahtacı tek başına aşağı indirip tek başına yukarı kaldıramaz. Ama bir patron hissesini, piyasa değeri düşük bir hisseyi aşağı yukarı kaldırabildiği iddia ediliyor. Peki nasıl oluyor bu işler? Bir defa patron hisselerinde piyasa yapıcının yani tahtacının kim olacağına patron karar verir. Kurumsal hisselerde yönetim kurulları karar verir. Çeşitli seçeneklere bakılır. Bir sebepten bir kurum seçilir. Ama patron hisselerinde patron karar verir. Yani patron birine bir iş veriyor. Dolayısıyla iş verdiği kişi de patronun sözünden çıkmama ihtimali <laughs> vardır. Peki küçük yatırımcı tahtacı tarafından nasıl tuzağa çekiliyor? Burada küçük yatırımcının duyguları kullanılıyor. Daha doğrusu korkuları kullanılıyor. Siz de borsada işlem yaptığınızda geçmiş işlemlerinizi şöyle bir göz önünde alırsanız çok saçma sapan yerlerde alım yaptığınızı, saçma sapan yerlerde satış yaptığınızı görürsünüz. Sanki o işlemi siz değil de bir başkası yapmıştır. Aslında o işlem sizin sağlıklı beyninizle verdiğiniz bir karar değil, bir yönlendirme sonucu verilmiş bir karardır. Özellikle adrenalin ve kortizon hormonları kullanılır bu işlem sırasında. Korkular salınır. Bunlardan bir tanesi FOMO, Fear of Missing Out denir. Yani kaçırma korkusu. Hisse senedi suni olarak sanki yükseliyormuş gibi gösterilir tahtacı tarafından ve yatırımcı eyvah bu hisse senedi gidiyor, ben bu hisse senedini kaçırdım der. Giden trene atlamam lazım, aceleyle alım yapar. Tam tersi patron tahtacıya demiştir ki biraz piyasadan mal toplamamız lazım, hisse senedi toplamamız lazım, hisse senedlerinin fiyatının düşmesi lazım ki ben piyasadan bu malları toplayayım. O zaman panic selling düğmesine basılır. Yani panik satışlar, hızlı bir şekilde hisse senedinin fiyatının düştüğünü görürüz. Bu hisse senedinin düştüğünü gören küçük yatırımcı eyvah hisse senedi düşüyor diye elindeki hisse senetlerini satar. Hatta stop seviyeleri dikkate alınır. Belli stop seviyeleri vardır. O stoplar patlatılır.
Bazı küçük yatırımcılar bu panic selling satışlarına, panik satışlara çok da itibar etmez, düzelir falan diye düşünür. O zaman ikinci devre daha kötüsü capitulation devreye girer. Hisse senedinin fiyatı daha çok aşağı düşer. İyice aşağı düşer. En dipte o güne kadar yukarıdan hisseyi vermeyen yatırımcı bu aşamada pes etmiştir ve en tabandan, en tepeden aldığı malı en tabandan tahtacı üzerinden patrona satmış olur. Diğer bir yöntem de fake emirlerdir. Tahtacı, piyasa yapıcısı resmi olarak hisseyi likit tutması gereken ve orada adil bir şekilde hem alım tarafına hem de satış tarafına hisse senetleri girmesi gereken tahtacı, örneğin alım tarafına çok yüklü miktarlarda alış emirleri girer. Bu da yatırımcıya bu hisse senedinin alıcısı çokmuş algısı uyandırır ya da satış tarafına çok yüklü satışlar girilir. Aynı şekilde hisse senedinin satıcıları çokmuş gibi böyle bir algı oluşturulur. Ama saniyeler içerisinde o alım emirlerinin, satım emirlerinin silindiğini görürsünüz. Bazen SPK bunu engelleyebilmek için bir takım tedbirler uygular. Sadece işte emirlerin silinmemesi için bir takım tedbirler uygular. Çok volatil hisse senetlerinde. Bunun dışında da işte resmi anlamda tahtacılar vardır, gayri resmi tahtacılar vardır. Yani yasal olarak bir tane piyasa yapıcı atanır ama bir başka arkadaş da durumdan vazife çıkarıp orada patronun ilgisi bilgisi dahilinde hisse senetlerinde bir takım hareketler yapabilir. Borsa burası. Borsada her şey olur. Peki bu kadar tuzak karşısında küçük yatırımcı ne yapmalı? Birincisi, küçük yatırımcı FOMO, panik satışlar gibi tuzaklardan uzak kalabilmek için önce bir defa günlük alsattan uzak kalması gerekiyor. Yani borsaya yeni giren arkadaşlar, bu işte biraz adrenalin olabilir. Ben gireyim bugün şu hissede tavan yapayım, şöyle yapayım, böyle yapayım, alayım, satayım. Ben borsada böyle günlük alsat yaparak, her gün bir dünya alsat yaparak çok daha fazla insanların para kazandıklarını görmedim. Bir kazanır, iki kazanır, üçüncüye çok daha fazla kaybeder. İki ileri bir geri hiçbir yere gidemezler. Dolayısıyla day trading'den, günlük alsattan küçük yatırımcının, özellikle yeni giren, borsada tecrübesi 2 yıldan az olan yatırımcının uzak durması gerekiyor. Bunun yerine ne yapacak? Orta uzun vade hisse seçimi yapacak. Neye göre? Bir hikayesi olur hissenin, bir beklentisi olur. Hissenin bilançosuna güzeldir, hissenin grafiği güzeldir, hissenin takası güzeldir, alıcıları kuvvetlidir.
Bir hikayesi vardır. Bu sebepten alınır hisse senedi. O hikayenin gerçekleşmesi beklenir. Mesela iyi bir bilanço beklentisi diyelim. O bilanço beklentisi gerçekleşene kadar taşınır. Ondan sonra satılır. Her dakika elde telefon 2'de 1'de ekrana bakılmaz. İşinize gücünüze bakarsınız. Sizin kafanızda bir plan vardır. O zaman FOMA da yapsa tahtacı, panik satış da yapsa sizi etkilemez. Sonuçta en sonunda gideceği yere gidecektir. O hikaye gerçekleşecektir. Hikaye gerçekse. Dolayısıyla günlük al sattan uzak durmak gerekir. Bu birinci kural. İkinci kural da bir oyun planınızın olması gerekiyor. Kendinize has bir oyun planınız. Yani oradaki FOMA tuzaklarına, panik satış tuzaklarına karşı sizin kendi planınız olması gerekiyor. FOMA da olsa, panik satış da olsa kendi planınız içerisinde kalmanız gerekiyor. Bizim katıldaki arkadaşlarım biliyor. Bu konuda zaman zaman benim eğitim videolarım oluyor. Mesela ne olabilir bizim şimdi kendi planımız? 21 günlük hareketli ortalama takip edilebilir. Yani siz dersiniz ki ben 21 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kaldığı sürece bu hisseyi taşırım. 21 günlük hareketli ortalamanın altına düşerse satarım. Şimdi 21 günlük hareketli ortalamanın üzerindeyse bir hisse senedi zaten teknik olarak pozitiftir. Altına düştüğü anda negatife geçmiştir. Oradaki tahtacının FOMA yaptığı ya da panik satış yaptığı sizin umrunuzda olmaz. Sizin baktığınız şey 21 günlük hareketli ortalamadır. Yani sizin bir planınız olsun. Siz başkasının planına işte bu kortizon hormonunun salgılanması, adrenalin salgılanması sonucu FOMA'ya girerek ya da panik satış yaparak başkalarının planına uymayın. Ondan sonra da ben nasıl oldu bu satışı yaptım, ya nasıl oldu zirveden hisse aldım demeyin. Kendi planınıza göre hareket edin, başkalarının planına göre değil. İşte bu noktalara da dikkat edilirse bu tuzaklardan, bu tahtacı tuzaklarından uzak kalınabilir diye düşünüyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Herkese bol kazançlar diliyoruz.